Sanatın klasik adresi Klasik Sanatlar'da uzaktan eğitime şimdi başlayabilirsiniz. UNESCO logolu, Milli Eğitim Bakanlığı Klasik Sanatlar imzalı katılım belgesi, eğitim aldığınız hocadan da icazet almaya hak kazanın. Hüsnihat, tezhip, ebru, minyatür, kat'ı, cilt, çini, kalem işi, Edirnekâri, sedef kakma, naht, halı, kilim, seramik, kündekâri, resim, kaligrafi, kağıt yapımı, ahşap oyma, bakır rölyef, seramik, mozaik, tesbih, ahşap kakma ve bilimsel bitki çizimi gibi yirmi dört sanat dalının uzaktan eğitimlerini alabilirsiniz. Detaylı bilgi almak için sıfır beş yüz kırk beş iki yüz doksan üç sıfır bir yirmi telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Sanatın klasik adresi: Klasik Sanatlar.